Merhaba arkadaşlar. Ee, son videomuzda doğru akımlı devreleri incelemiştik. Bu videoda yine doğru akım, doğru e, akım üreten voltaj kaynağına diyot bağlayıp grafiklerle özelliklerini incelemeye çalışacağız. Kaynağımı aldım bu şekilde, buraya koydum. Diyot almak için D'ye basıyorum. Burada bir, birden fazla diyot türü var. Ben bunu seçiyorum. Yine koydum. Bir tane de seri bağlamak için direnç alıyorum R analog'tan. Şu anda bu kadar eleman benim devrem için yeterli. Amacım zaten diyodun nasıl çalıştığını kavramak. Zaten birçoğunuz diyodun ne olduğunu biliyordur. Diyot elektriği tek taraflı geçiren bir devre elemanıdır. Yani bir taraftan geçirirken diğer tarafından geçmesine izin vermez. Şurada üçgen şeklinde gösterilir. Üçgen ne tarafı gösteriyorsa bu diyot, diyot oradan akım geçirebilir demek. Yani şu tarafa akıma izin verir. Ama ben buraya bir kaynağı artıdan bağlasam, akım böyle gelse bu diyot geçmesine izin vermez. Ee, sadece voltajı çok büyütürsem bu taraftan bu sefer tersten de geçirir. Ama bu sefer diyotun bozulmuş olur. Yani bir daha ben onu diyot olarak kullanamam. Normal düz bir tel gibi devrede durur öyle. Zaten gerçek hayatta da bu böyledir. Ayrıca diyotta e, doğru bağlası bir tane bariyer voltajı dediğim bir voltaj var. O voltajı aşana kadar yine akım akmaz. Yani doğru bir şekilde akım gelse bile sıfır nokta yedi volt bariyer voltajı var. Ben o voltajı buraya bağlayana kadar buradan akım geçmez. Ee, onu açtıktan sonra akım akmaya başlar. Ve bu diyotta da yine her elemanda olduğu gibi içinde bir direnç var. Voltaj düşüşüne neden olur. Bunların hepsini zaten şimdi grafiklerde göstereceğim. Nasıl e, simüle edeceğimi de göstereceğim. İlk olarak buraya bir tane voltaj değeri giriyorum. on volt. Buraya da iki ohm. E, toprak, topraklamayı hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor yine. Yoksa devre çalışmaz. Şu anda benim devrem hazır. Ben bunu simüle edebilirim. Şuradan yeni simülasyon diyorum. Rastgele bir isim koyduktan sonra buradan e, buradan bana bir tane analiz seçimleri yapmam için bir sayfa geliyor. Şimdi burada time domain dediği şey, ben burada özellikleri zamana göre inceleyeceğim demek. Yani x ekseninde grafikte benim zaman olacak. Bunu değiştirme şansım da var. Şurada D C sweep diyor.
Burada ise ben neye göre incele-, inceleyeceğimi, e, değiştirebilirim. Mesela bir voltaja göre inceleyebilirim. X ekseninde voltaj olur. Mesela şu kaynağın voltajı değişirken akım nasıl akıyor? Onun grafiğini oluşturabilirim. Zaten yapacağım bunu diyot için. İlk olarak zaman, e, şeyine geliyorum. Time domain'e geliyorum. Dediğim gibi doğru, e, akım olduğu zaman saniyelerin pek bir önemi yok. Rastgele girdim. E, şu anda buraya basıp run ediyorum. Burada dediğim gibi, e, eğer burada diyot, diyot olmasaydı on bölü ikiden beş amper akardı ama diyot var. dört yirmi bir akmış. Diyot da burada voltaj yemiş. Ondan sekize düşmüş. sekiz buçuğa. Buradan çıkaracağımız sonuç diyotun da bir, e, iç direnci var. Bu direnci de yine hesaplayabiliriz buradaki değerlerle Ohm yasasına göre. Şimdi de, e, akım geçirmediğini göstereceğim. Üstüne gelip tıkladım. R harfiyle böyle yerini değiştirebilirim bunu. Yerini şu şekilde değiştirdim. Şimdi akım yine akacak ama piko değerlerde akacak. E, şurada bir sıkıntı var devrede. Kabloyu sökmüşüm yanlışlıkla şöyle. Şimdi ben bunu tekrar oynattığımda akım geçer ama piko değerlerde geçer. Yani piko on üzeri eksi on iki. Bu da zaten bir kaçaktan kaynaklanıyor. Sadece birkaç elektron akabiliyor. Bununla hiçbir şey çalıştıramayız. Yani elektriksel olarak bir şey alamayız. Akım akmıyor gibi bir şey. iki yüz kırk iki piko amper. Ee, bu şekilde geçirmediğini de gördük. Ama şimdi şuradan yüz ya da yüzde iki yüz yapalım. iki yüzde büyük ihtimal bu diyot bozulur. Gerçek hayatta da bu böyledir. Çalıştırdığımda evet, e, diyot bozuldu. kırk yedi, kırk yedi amper akım geçirdi. Bu diyot zaten bu saatten sonra, e, normal hayatta olsaydı kullanılamazdı. Değeri büyüttükçe tamamen şeye dönecek, e, düz bir tele dönecek. Mesela şunu böyle çok büyük bir değer yaptığımda hiçbir direnç göstermemeye başlayacak ileride. Şimdi bunların grafiklerini oluşturacağım. Ee, sürekli burada demin dediğim gibi voltaj kaynağını değiştirerek buradan Edit Simulation diyorum. Ee, D C sweep.
Voltaj kaynağının değerini sürekli değiştireceğim. Ona göre değerleri ölçeceğim. Ee, burada name dediği hangi kaynağı oynatmak istiyorum. Bu V bir. Nereden nereye? sıfır voltajdan end value yüz voltaja kadar her bir artımda da sıfır nokta üç artsın. Bunu uyguladıktan sonra yine aynı şekilde simüle edebilirim. Buradan grafik bölümüne geçiyorum. Add trace. Burada I D bir dediği geçen akım. Burada gördüğünüz gibi burada dediğim bariyer voltajına yetişene kadar akım yok. Oradan sonra bir artış başlıyor. Şu anda bunun değerini çok yüksek seçtiğim için bunu göre, göremiyoruz tam olarak. Onu düzeltmek için yüze değil de üçe çıksın. sıfır nokta bir her bir artışta voltaj artsın. Daha rahat görebiliriz. Bu şekilde I D bir diyorum. Burada çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Silikonda genelde sıfır nokta yedi voltajdır bu. Şu şekilde diyotun voltaja göre hareketini görebiliriz. Bu teorik değil, pratik. Normal hayatta bu hemen hemen böyle davranır. Şuraya kadar sıfır nokta dokuz civarı, sıfır nokta sekiz dokuz arasında bariyer voltajını aşıyor ve hızlı bir şekilde akmaya başlıyor. Bu şekilde akıyor. Buradan daha önce dediğim gibi birçok farklı e, mesela güç, diyotun aldığı gücü de gösterebiliriz e, voltaja göre. Birçok farklı özelliği buradan görebiliriz. Şuradan bir de bunu ters çevirip o şekilde grafiğini oluşturalım. Ama e, şu şekilde add trace diyorum yine. Akım akmayacak büyük ihtimal. Piko değerlerinde gösterecek yine. Şöyle piko, piko amper. Piko dediğim gibi yok sayılacak kadar az bir şey. Az bir değer. on üzeri eksi on iki. Şimdi bunun bozulduğunu göstermek için yine iki yüz bozulma noktasını da görebiliriz. Hangi değerden sonra diyot bozuluyor.
Şuradan burada sıfır amper olarak görüyorsunuz, hiç akmıyor gibi. Burada piko değer göstermiyor çünkü. yüz voltaj bunun bozulma noktasıymış. yüz voltaja kadar dayanıyor. yüz voltajdan sonra artık direnci kırılıyor ve normal bir tel gibi neredeyse hareket etmeye başlıyor. Aşağı doğru akımın kırka elliye kadar yetiştiğini görebiliyorsunuz zaten. Bu şekilde diyotun e, özelliklerini inceledik voltaja göre. Burada yine göstermek istediğim bir şey var. Sadece voltaj değil. Mesela bir şeyin akımını değiştirerek hareketini inceleyebilirim. Farklı bir hareketini. Burada derece de var. Çok farklı değerler var. Burada e, A C var. Burada e, alternatif akımı sürekli frekanslarını değiştirerek inceleyebiliriz. Zaten bunu yapacağım ileriki e, videolarda. Bir sonraki videoda alternatif akım kullanmaya başlayacağım devrelerde. E, şu anda bu video bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.